Ay Seda da bir araba kiralayamadı ya. Üf, Gizem'e de uzun zamandır gitmiyoruz. Bir gideceğiz, bir araba kiralayamadı. Sibel neredesin Sibel? Buradayım. Kaç gün kalacağız biz? Bilmiyorum da. Biri geldi. Kim geldi? Adı Mina'ymış. Kedi sporluymuş. Soyadı da kediymiş. Bana ne olur kedi sporu hatırlatma. Tamam. Hadi o zaman Seda arabayı kiralamıştır. Gidelim mi? Arabayı kiraladık. Vurit vurit vuf vuru vururit. Tamamdır. Uf, geldim. Seda bir şey diyeceğim. Biz nasıl sığacağız? Özellikle de sen yani. Haklısın. Ben gelmiyorum zaten. Bye. Tamam, biri de gelmiş de bizden de yardım istiyor Seda. Gelsin bakayım. Adı ne? Mina. Arkadaşlar karaktersiz olarak konuşuyorum. Bir bebeğim var. Onun elbisesini kaybettiğim için bir şey yaptım işte, siz görün. Merhaba, benim adım Mina ve kedi sporluyum. Kedi sporlu derken cidden bayağı kedi gibi giyinmişsin. Sadece tanışmak istedim yani, ne bileyim. İyi oldu, iyi, tamam, hadi görüşürüz. Neyse hadi binip gidelim artık. Üf, şöyle gidelim. Süper bindiniz. Bir saat sonra. Üf, trafikteyiz. Gizem arıyor. Alo. Ben evde olmayacağım ha. Birkaç günle tatile gittim. Ya niye söylemiyorsun, biz yola çıktık sana geliyoruz. Vallahi ben bilmem. İyi o zaman görüşürüz. Kızlar geri dönüyoruz. Ne? Bu kadar yola gittik ama ya. Gittim yani. Ben sürüyorum. Neden? Birkaç günle tatile gitmiş söylemiyor Gizem. İyi misin? Evet evet. Eve döndükten sonra. İyi bari şu arabayı da verelim. Hı. Tamam bari gelmişken biraz oturalım. Oturamadık. İşte. Vurit vurit. Gizem maalesef gitmişti tatile. Biz gidemedik yanına. Ne yapıyorsun? Ne bileyim.
Merhaba. Ay ödümü patlattın, yine mi sen geldin? Ya arkadaş olmak istiyorum sadece. Tamam, adın neydi senin? Benim adım Mina. Şimdi Seda, zaten sen bugün eve gidiyorsun. Hatta ben şimdi gideyim. Alışveriş yapmam gerektiğini hatırladım. Görüşürüz. Ayakkabım çıkmamış. Şimdi bak Mina. Sibel bu aralar bende kalıyor. Sibel'in bugünlük işi var, eve gidecek. Ben tek başıma kalmayayım. Sen bugün bende kal mesela. Hem sana kıyafet de veririm. Birazcık tanışmış oluruz falan. Çiçek bir bakar mısın? Tabii. Bir kendini tanıt. Vurit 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 vurit. Hep böyle şarkı söylemeyi çok severler. Tuttururu turururu tuttururu. Tamam o zaman bugün akşam evdeyiz. Sibel sen gidiyor musun? Yok yok. Ben gece yarısı kalkıp gideceğim. Ne? Ya şaka yapıyorum tabii ki şimdi gidiyorum. Hadi size eğlenceler, bye. Yarın geliyorsun ama. Tamam zaten Seda'yla birlikte geleceğiz biz. Tamam görüşürüz. Şimdi adın Mina, hadi Kedi Spor'sun. Kedi Spor diye takımda yeni çıkmış, yeni duyuyorum. Aa, daha arabayı da kullanmak için bir saatimiz var. Biz de birazcık yol alalım değil mi? Bizim buraları gezdireyim. Ben de zaten yeni geldim buraya. İyi o zaman, çok güzel. Hadi gezelim.